Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar. Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. Bu kapsamda meme kanseri ile ilgili sizi bilgilendireceğim. Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türlerinden. Her sekiz kadından birinin yaşamı boyunca meme kanserine yakalanma riski var. İyi haber, artık bu kanserden hastalarımızı kaybetmiyoruz. beş hastamızdan dördünü bu hastalıktan kurtarıyoruz. Burada erken teşhis her zaman önemli. Bilinmesi gereken bir takım risk faktörlerimiz var. Bunların bazısını değiştiremiyoruz. Kadın olmayı değiştiremeyiz. Bu ciddi bir risk faktörü. Diğeri yaş, ileri yaş bir risk faktörü ama biz şu an görüyoruz ki kırklı kırk dörtlü yaşlarda bir yığılma var ve genç yaş ciddi anlamda koruyucu olmuyor. yirmi yaş, yirmi bir yaşında meme kanseri hastalarımız var. Bunun dışında değiştiremeyeceğimiz diğer risk faktörü ailede öykü olması. Burada yanlış bilinen bir şey, yüzde doksan hastamız ailede tek kendinde görülüyor. Değiştirebileceğimiz risk faktörleri var. Bunlar erken doğum yapmak, otuz yaşından önce, emzirmek ve doğum sayısının artması. Bunlar koruyucu olabilir ama yüzde yüz koruyucu değil maalesef. altı doğum yapıp üç yıl emzirip yine de kanser olan hastalarımız var. Hastalar bize polikliniğe genelde memede kitle şikayetiyle başvuruyor. Ağrısız kitle ile ama beraberinde kanlı meme başı akıntısı, meme cildinde buruşma, kalınlaşma, inflamasyon, meme başında pullanma, kolda şişme ya da koltuk altında kitle ile de başvurulabilir. Bu bağlamda ilk yaptığımız şey muayene sonrası radyolojik görüntüleme. Burada ultrason ve mamografide bir kitleyi tespit ettiğimizde tanıyı biyopsi ile koyuyoruz. Biyopsi ile ilgili maalesef bir ön yargı var ama biyopsi ile hastalığın yayılma diye bir söz konusu değil. Tanıyı yüzde yüz kesinleştirmiş oluyoruz. Meme kanseri tedavisinde cerrahi, kemoterapi, radyoterapi, hormonoterapi ve immünoterapi yer almakta. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Unutmayın ki erken teşhis hayat kurtarır.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.